Din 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 din.
Ah, evet Sandi, haklısın. Bundan sonra bütün bunları ben anlatacağım.
Böylesi daha iyi olur San. Hem böylece ben de daha çok konuşmak zorunda kalmam. <laughs>
Pekala, sen nasıl istersen.
Aa, Ayo gelmiş. Yayına girmişiz bile.
Ah, olamaz. Bunu nasıl fark edemedik? Merhaba, hoş geldin. Merhaba çocuklar, siz de hoş geldiniz.
Aa, konuşmaya dalmışız. Merhaba arkadaşlar.
Tekrar sizlerle beraber olmak çok güzel. Herkesin keyfi yerinde mi? Bu harika. Sandi ve ben de çok iyiyiz. Yeni araştırmalarımızı sizinle paylaşmak için sabırsızlanıyoruz.
Hadi San anlat. Bütün bir hafta boyunca bunu araştırdım. Sana da anlatmak düşüyor. <laughs>
<laughs> Pekala Sandi, anlaştık. Dünyayı gerçekten çok seviyorum. Bu yüzden araştırmaların benim için çok önemli.
Bu hafta dünya ile ilgili eğlenceli ve ilginç bilgiler araştırdım. Bunları arkadaşlarımızın da daha önce duymadığına eminim. <laughs>
Evet, çok ilginç bilgiler toplamışsın. Pekala o zaman. Herkes hazır mı? Artık anlatmaya başlıyorum. <laughs> Bu çok güzel. Her yıl iki bin adet yeni deniz türü keşfedildiğini biliyor muydunuz? Hem de buna rağmen tüm okyanus türlerinin yalnızca tahminen yüzde otuz üçü keşfedilmiş.
Bu çok ilginç değil mi San? Yani dünyanın denizlerinde, okyanuslarında bulunan canlıların yarısı bile daha keşfedilmemiş.
Evet Sandi, bu gerçekten çok etkileyici. Yani daha keşfedilecek bir sürü canlı türü var.
Acaba nasıl canlılar keşfedilecek çok merak ediyorum. Peki denizlerde, okyanuslarda neden bu kadar çok canlı türü var? Bunu anlatmak ister misin?
Dünya üzerindeki yaşamın okyanuslardan evrimleştiği ve buradan başladığı düşünülüyormuş Sandi. Bu yüzden en çok yaşam çeşitliliği okyanuslardaymış.
Bu çok ilginç bir bilgi gerçekten. Peki okyanuslarda, denizlerde hangi türler yaşıyor? Hadi onları da söylesene.
Bakteriler, yosunlar, bitkiler, mantarlar ve tabii ki de hayvanlar.
Bu çeşitlilik gerçekten de çok etkileyici değil mi San? Kim bilir daha görmediğimiz ve bilmediğimiz ne kadar çok deniz canlısı var.
Evet Sandi, ben de en çok bundan etkilendim. Yine mükemmel araştırmalar yapmışsın.
Beğenmene sevindim San. Sizlerin de hoşuna gitti mi çocuklar?
Bu harika. Ama hadi artık tatlı vormalarımıza bağlanalım. Onlar da bizi bekliyordur.
Evet, hadi San, seslenelim.
Wormos!
Wormol, Wormos.
Wormos!
Ah, San sesleniyor. Merhaba San. Merhaba çocuklar.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Çocuklar, neler bulmuşsunuz öyle? Çok komik görünüyorsunuz.
<laughs> Bak San, ben bir uzay mekiği oldum.
Ben de bir bilim adamıyım. <laughs> Yaptığım deneyler sayesinde ışınlanma cihazının partiküllerini değiştirdim. Bir daha asla bozulmayacak.
Atma Wormos, sen nasıl deney yapacaksın? Işınlanma cihazı kesin tekrar bozulur. <laughs>
Bu konuda gerçekten ciddiyim Wormol. Sana söz veriyorum, bir daha bozulmayacak.
Tabii tabii. Ben de bu uzay mekiği olduğum için şimdi kendimi Mars'a fırlatacağım. <laughs>
Dalga geçme Wormol. İstersen sana bunu hemen kanıtlayabilirim.
Hadi kanıtla da görelim.
<laughs> Şimdi görürsün. Seni çok güzel bir yere götüreceğim. Hem de gör bakalım nasıl ışınlanacağız.
Hadi, çok merak ediyorum.
Pekala, gidiyoruz.
Vay, Wormos, bunu nasıl yaptın?
<laughs> Sana söylemiştim. Şimdi inandın mı bana?
Aa, Wormos, sana inanmadığım için çok özür dilerim. Umarım beni affedersin.
Aa, o da ne demek Wormol? Ben sana hiç kızamam ki. Nasıl peki, burayı beğendin mi bakalım?
Buraya bayıldım Wormos. Teşekkür ederim. Bu ne kadar da değişik bir park. Sanki bir uzay mekiği gibi.
<laughs> Evet, burayı seveceğini biliyordum. Hadi biraz oynayalım. Sonra da şuradaki parkura gidip yarışmaya ne dersin?
Ah, bu harika olur. Sen de bizim hakemimiz olur.
Bu mükemmel bir fikir. Bak şimdi nasıl atlıyorum. Hop.
Ben de geliyorum. Hop. Ben şu iplere tırmanacağım.
Ben de kaydıraktan kayacağım. Wow. <laughs> Bu harikaydı. Şu toplardan tırmanıp tekrar kayacağım ben.
Ben de şu şeylere tırmanacağım.
Ah! <laughs> Tırmandım. Kayıyorum.
Hop. Ben de en tepeye çıkmayı başardım. <laughs>
Dikkat et Wormol, düşme oradan.
Merak etme Wormos, yanına geliyorum.
Ah, burası harika bir yermiş.
Evet, ben de çok sevdim. Ama hadi yarışa hazır mısın?
<laughs> Tabii ki Wormol, her zaman. Sıkı tutun, gidiyoruz. İşte geldik Wormol.
Ah, burası da harikaymış. Arkada da bir park var. Hmm.
Aynı şeyi mi düşünüyoruz Wormol? <laughs>
Sanırım öyle Wormos. <laughs> Bu parkı da yarışımıza dahil etmeye ne dersin?
Bu harika bir fikir.
<laughs> Hadi o zaman sana seslenelim.
Pekala, hadi bakalım. San.
San!
Aa, çocuklar, yine nelerin peşindesiniz bakalım?
Buna bayılacaksın San. Wormos'ta bir yarış yapmaya karar verdik. Sen de bizim hakemimiz olur musun?
<laughs> Seve seve çocuklar. Nasıl olacakmış peki bu yarış?
Hemen anlatayım. Başlangıç noktası burada olacak. Bütün bu gördüğün engelleri atlayıp hop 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 hop. Ah, ah, ah. İşte böyle. Şimdi burayı da tırmanıp en son engele geleceğiz.
Ee, burada bitiyor mu peki yarışma?
<laughs> Hayır sen, bunu da ben göstereyim. İlk engelleri aştıktan sonra kaydırağa geleceğiz. Merdivenden çıkıp sarı kaydıraktan kayacağız. Wow! Bundan sonra kırmızı tırmanma merdiveninden tırmanıp mavi kaydırağa ulaşacağız. Son olarak mavi kaydıraktan kayıp bitiş noktasına geleceğiz. Kayıyorum. İşte oldu. Burası da bitiş çizgisi San.
<laughs> Bu harika çocuklar. Pekala o zaman. Ben sizin için başlangıç ve bitiş noktalarını işaretliyorum. Ah, işte oldu.
<laughs> Bu harika. Hadi Wormol, başlangıç çizgisine gel artık.
<laughs> Geldim.
Bakalım kim kazanacak. <laughs>
Kimin kazanacağı önemli değil Wormos. Önemli olan yarışmak. <laughs>
Haklısın Wormol. Hadi o zaman biraz eğlenelim.
Pekala çocuklar. Hazır mısınız?
Evet.
Geri sayıma başlıyorum o halde. Başla dediğimde başlayacaksınız. Anlaştık mı?
Anlaştık.
O halde on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, başla!
Aa, hop hop. Aa, hop hop hop. Hop. <laughs> Wow.
<laughs>
Hop. Ah, uh, ah, hop hop.
Kayıyorum.
Ah, ben de geliyorum. <laughs> Tam arkandan geldim Wormol. Neredeyse eşitiz.
Haklısın Wormol. Bence ikimiz de bu yarışı kazandık. <laughs>
<laughs> Kazananı açıklıyorum çocuklar. Hazır mısınız?
Evet.
Bu yarışın kazananı... Bu yarışın kazananı... Tatlı formaları. Yani ikiniz de. Alın bakalım. <laughs>
<laughs> Harika.
Teşekkür
Teşekkür ederiz San.
Ödüllerimiz ne kadar da güzel.
Evet, ben de bayıldım ama bunları nasıl taşıyacağız?
Merak etmeyin çocuklar. Ben onları sizin için saklarım. İstediğiniz zaman alabilirsiniz.
Bu harika, anlaştık San.
Ah, Yorucu bir yarış oldu Wormos. Hadi biraz sakin bir yerlere gidelim, ne dersin?
Haklısın Wormol. Şurada bir hayvan heykeli görmüştüm. Hadi onun yanına gidelim. Hem San da bize onların ne olduğunu anlatır.
Hadi o zaman gidelim Wormos.
Pekala, gidiyoruz.
Ah, şunlara bak Wormos. Ne kadar da değişik hayvanlar.
Evet Wormol. Acaba bunlar nedir? Hadi sana soralım.
San!
San.
Çocuklar, yine ne keşfettiniz?
Bilmiyoruz San. Hadi söyle, bunlar da ne?
Hmm, hemen bakıyorum. Ah, sanırım buldum.
Neymiş San, neymiş?
Bunlar maymun denen bir hayvan çocuklar.
Maymun mu? O da ne? Daha önce hiç duymadım.
Ben de duymamıştım Wormol. Ancak maymunlar çok zeki ve sosyal hayvanlarmış.
Nasıl yani? İnsan gibi zeki mi?
<laughs> Hayır Wormos, İnsanlar gibi matematik işlemleri yapamasalar da mesela yüze kadar saymayı öğrenebilirlermiş.
Wow, bu çok ilginç.
Evet Wormol, hatta insanlardan sonra alet kullanmayı başarabilen tek canlı türü bir maymun türü olan şempanzeymiş.
Wow, gerçekten de zekilermiş.
<laughs> Evet, hatta bazı maymun türleri topladıkları meyveleri yıkayıp böyle yerlermiş.
<laughs> Bu da çok ilginç bir bilgiymiş.
Evet Wormol, ayrıca maymunların birbirleriyle iyi ilişki kurmalarının yöntemi birbirlerini kaşımak ve temizlemekmiş. Birbirlerini kaşıyan ve temizleyen maymunlar arkadaşlık ve aile bağlarını bu şekilde güçlendirirmiş.
<laughs> Çok komiklermiş.
Ah çocuklar, alarm çalıyor. Kesin bir maymun videosu. Bunu çok merak ediyorum.
Aa, şuna bak. İşte arkadaşını temizliyor.
Aa, evet, bu çok ilginç.
Demek ki çok sevdiği birisi, değil mi Wormos?
San'ın anlattıklarına göre öyle demek oluyor Wormol.
<laughs> Çok tatlılarmış.
Evet Wormol, bütün hayvanlar çok tatlı.
Buna kesinlikle katılıyorum.
Ah çocuklar, bu harika bir videoydu. Böylece araştırmalarımızı doğrulamış olduk.
Maymunları tanıdığıma çok mutlu oldum.
Ben de Wormol, belki bir gün gerçeğini de görürüz.
Uslu bir Wormol olursan belki bir gün maymunları görebilirsin Wormos. <laughs>
O zaman çok uslu olacağım. <laughs>
Buna çok sevindim. Ama hadi bugün yeterince yorulduk sanırım. Artık dinlenmeye gitsek iyi olur.
Haklısın Wormol, artık biraz dinlenelim. Sıkı tutun, gidiyoruz. Yine harika bir gündü değil mi Wormol?
Evet, ben de çok eğlendim. Ama bir o kadar da yorucuydu. Hadi sana seslenelim.
Pekala, hadi. San.
Ah tatlı wormolarım. Bugün çok yorulmuş olmalısınız.
Evet San, hadi enerji kalkanını aç.
Hadi San, hadi.
Tamam çocuklar, hemen açıyorum. Alın bakalım.
Oh, teşekkür ederiz San.
Ah, teşekkür ederiz San.
Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın.
Ne kadar hareketli ve eğlenceli bir gündü değil mi Sandi?
Evet San, bugüne kadar yaşadığım en heyecanlı gündü.
<laughs> Evet haklısın. Neler neler yaptık ve neler öğrendik bugün hatırlıyor musun?
<laughs> Tabii ki San, hiç unutabilir miyim?
Bu harika. Peki siz çocuklar bizimle beraber tekrar etmek ister misiniz?
Bu mükemmel. Söyle bakalım Sandi. Bugüne kadar okyanuslardaki canlıların hepsi keşfedilebilmiş mi?
Hayır San, okyanuslardaki canlıların neredeyse yarısı bile daha keşfedilememiş.
<laughs> Evet, bu doğru. Ayrıca okyanuslar dünyadaki yaşamın başladığı yermiş. Bu yüzden bu kadar çok canlı varmış. Bu da çok ilginç değil mi?
Evet San, bu gerçekten çok ilginç. Ama ben Wormo'ların yarışını unutamıyorum. İkisinin de bu yarışın kazananı olmasına çok sevindim.
<laughs> Ben de Sandi. Önemli olan eğlenerek yarışmaktı.
Bir de maymunlar ne kadar zeki ve arkadaş canlısı canlılarmış değil mi?
Evet, yüze kadar saymayı öğrenebiliyor olmaları çok şaşırtıcı.
Bütün bunları öğrendiğimize çok sevindim San.
Ben de Sandi. Yine harika bir gündü. Sizler de eğlendiniz mi çocuklar? Bu harika. Eğlenmenize çok sevindim. Ancak bir günün daha sonuna geldik. Fakat haftaya tekrar buluşacağız. Önümüzdeki hafta tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın çocuklar. Ve tabii ki merakınızı, heyecanınızı ve tatlı mı tatlı gülüşlerinizi yüzünüzden eksik etmeyin. Hoşça kalın çocuklar.
Hoşça kalın arkadaşlar.